Canlarım, cananlarım. Şimdi benim görümcem de geldi buraya. Şöyle gel görümcem yanıma.
Ha, görümcesi yok mu?
Görümcem, görümcem. Geçmiş olsuna geldi onlar da canlarım.
Hı.
Allah razı olsun. Damatımız orada. O da bile geride.
Damat kamera arkasında duruyor.
Neyse. Geçmiş olsun.
Tamam da konuşabiliriz.
Öncelikle teyzeme geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Büyük bir kaza atlatmış.
Allah razı olsun.
Rabbim şifa verir inşallah.
Amin.
En kısa zamanda. E şimdi ben teyzeme şöyle diyeyim.
İnşallah.
Yani bol bol sadaka ver diyor. Az sadaka çok belayı defnedermiş. Yani bu e, Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor.
Evet.
Bol bol sadaka verin. Yani e, bol bol sadaka verelim ki bu boşa gitmez. Mutlaka kazalardan, belalardan bizleri mutlaka korur yani. O yüzden teyzeme ben zamanında söyledim.
Evet.
De, teyze dedim, bak dedim, benim yeğenler var. Sadakası, fitresi dedim, oraya verebilirsiniz. İBAN istiyorsanız İBAN'ları da veririm size dedim. E, bu çocuklar üniversite okuyor. E, maddi olarak yani destek olmadan olmuyor. Destek vermek zorundayız. Veriyoruz da. O yüzden e, bol bol destek verelim. Sen de sadakanı bol bol
Hadi.
Görüşürüz yine.
ver.
Ha.
Fitrelerini ver.
Allah'a emanet olun.
Hadi.
Sadakanı da ver.
Yine gelin buyurun.
Sadakanı ver. Fitreni de ver.
İnşallah.
He. Ama yol kapalı. Ben <laughs> gidemezsiniz.
Nereye gidiyorsun be?
Ee, şimdi
Oturun ya beş dakika.
Yol kapalıymış oğlum.
teyzem de büyük bir kaza atlatmış.
Allah razı olsun.
on dakika oturun, on dakika.
Vallahi Ali beni hastanede de bırakmadı.
İnşallah Rabbim
Gel gel gel.
ziyaret ettik. Duyduk, ameliyat olduğunu duyunca biz de Fas'a gittik.
Evde de he. Allah razı olsun.
Bir on dakika oturun.
Fas'a gitmişken dedik bir de ziyaret edelim. Teyzemizi hastanede ziyaret ettik.
Vallahi.
Baktık yani şu an
Sen bunda ne yapıyorsun?
İyiyim iyiyim.
durumu iyi iyi.
Onda
Çok şükür.
Şişler mişler inmiş.
ızgara yapıyorlar. Üstüne mermer koyuyorlar.
Bazı bana diyorlar ki naz yap, şey yap.
Duman buradan mı çıkıyor?
Ben naz maz yapamam, yalan yapamam.
Ha.
Yani neyse uyuyayım.
Şimdi
Rabbim şifa versin inşallah.
Bu güzel olur.
Ama canlarım şöyle söyleyeyim.
Güzel mi?
Hani fitre istediğimi e, yeğenim, yeğenlerime yatır diyor ya.
güzel ya. Bunun içinde yeni şeyi yaptıktan sonra bu yeni kor olur ya, kor oldu mu bunu doldurdun mu bunun içine koyuyorlar, yakıyorlar.
E, benim e, Alinem diyen kız kardeşi şofben zehirlenmesinden vefat etti. Çok e, çocukları da küçüktü o zaman.
Üstüne taşı koyuyorlar. Tabi duman çıksa yani başlarına çıkıyor.
Kaç yaşlarındaydı bilmiyorum ama küçüktü yani. Oğlan yedi aylık mıydı? sekiz aylık mı ne?
O güzel bir şey olmuş.
En küçüğü.
Demiri sen mi yaptın ha?
Tabii ki aradan seneler geçti.
Demir sen yaptı.
Büyüdüler.
Bunun sayısını anladı bunların.
Okula gidiyorlar. E, tabii ki okul ihtiyaçları oluyor.
Bu çamaşır makinesi şey var ya.
He he.
E, bir babası var tabii ki yardımcı olan.
Eski bu. Ha kazanı da bunu götürüyor.
Ha böyle işte sen ben işte kolu komşu bir şeyler yardımcı destek çıkıyorlar.
Ama güzel bir şey.
Bu zamana kadar benim haydem oldu mu olmadı.
Arı mermer alacağım bir de mermer güzel. Bir de mermer.
Oldu. Başka yerlere oldu.
Mermer olması şart değil.
Bundan sonra inşallah e, elimden geleni ben de yaratacağım.
Tezgahı da olur.
Çok olmazsa küçük bir mevlad olsa onların gönlünü alacak kadar yapacağım inşallah.
İnşallah.
Ölmüş olsaydım benim dünya malım dünyada kalacaktı. Kime ne hayır yapmış derdim. Tabii ki kafama göre, kendi kafama göre tanıdığım insanlar oldu, çevrem oldu. Ee, bir Kur'an kursu ortamı oldu, cami şeyi oldu. Hep hayırları öyle yerlere yaptık. Hiçbir şey de vermedim demeyeyim yani.
İmam evi daha daha
Şimdi şöyle bir şey teyzem ya, bu dünya için ne kadar çalışıyorsak ahiret için de o kadar çalışmamız lazım. Nasıl çalışmamız lazım?
Evet.
Bak bugün mesela dayımız öldü değil mi? Ee, annemizin dayısı öldü, vefat etti. Öldü gitti. Allah rahmet eylesin, mekanını cennet
Yok orada şeyin
Allah rahmet eylesin.
eylesin. Ailesine de Rabbim sabırlar ihsan eylesin.
yok yok.
Amin.
E, şöyle bir şey var. Gitti, öldü, gitti. Herkes işine gücüne dağıldı.
Doğru.
Yani şu anda orada o amelleriyle baş başa kaldı. O yüzden dünyada öyle ameller işlememiz lazım ki orada baş başa kaldığımız zaman o ameller bize kurtarıcı olabilsin orada. Evlatlar, e, çoluk çocuk bunları e, bir hafta sonra, iki hafta sonra hepsi unutulacak.
Doğru.
Bence bayramdan bayrama, Arife günleri işte mezar üstünde gider mi vatandaş? Okursa okur. Bayramdan bayrama okunuyor genelde. Öyle fazla bir e, mezar ziyaretleri genelde bayramdan bayrama oluyor. Tabi ziyaret edenler var, onlara bir şey demiyorum ama genelde bayramdan bayrama. Yani insanlar e, belirli bir zamandan sonra unutuluyor. Unutulduğu zaman da ne oluyor? Amellerine baş başa kalıyorsun. Yaptığın hayırlar senin orada öne çıkacak. Yapılan ya hizmet ya, ya yaptığın ya e, hizmetler, yardımlar hep orada senin yanında, o sana destek çıkacak. Başka bir şey çıkmayacak. O yüzden bol bol sadaka verelim.
Doğru.
Yol yapılıyor. Yol, yol yardımı yapalım. Yapalım yolları mesela. Yollarımız yapılıyor.
Tabii ki canım.
Beton yapıyorlar yollarımıza. Allah razı olsun. Herkes gönlünden geçen veriyor.
Ali ben de şimdi şey düşündüm.
Bak köyümüzün yolu beton yapılıyor. Herkes bir katkı sağlıyor. Katkı sağlamak isteyen olabilir. Adamın parası çoktur. Hayır yapacak yer arar. Yani hayır yapacak, ya benim param çoktur. Hayır yapacak birisini arıyorum der. Öyle insanlar da var. Her, olan insanlar da var yani. Yok diye bir şey yok. Rabbim sana da veriyor.
Veriyor.
He, veriyor. Yani verdi bak hiç yoktan e, sen de kazanıyorsun Allah'a şükür.
Veriyor yani.
Senin de bol bol sadaka vermen bekliyor.
Çok şükür.
Hatta bizim köyümüze yol yapılıyor.
Vereceğim.
Oraya bile destek verebilirsin yani. O senin bu yoldan geçen her arabanın Allah razı olsun demesi senin hane sevap olarak yazılır.
Tamam. Olur. Şimdi Ali şu caminin Kur'an kursuna imama şey yapılıyor ya oraya. Orayı düşündüm annem babam için. Öyle düşündüm.
Allah, Allah niyetin kabul etsin.
Ee, ama yol için diye aklıma geldi mi gelmedi.
Yol, yol içinde verebiliyorsun. Bak orada da sevap var.
Ona da olur.
Oradan daha çok sevap var bak.
Aynen.
O, oradan daha çok, o yolda daha çok sevap var. Ben onu söyleyeyim size.
Doğru.
Çünkü orada herkes geçiyor.
Şimdi halkımız yaptırdığı için binayı.
O yol, o yol bak o yoldan herkes geçiyor. O yoldan e, Sivaslısı da geçiyor.
Doğru.
Geçen gün Sivaslar gelmiş. Navigasyon yanlış getirmiş. Adamı tabii bizim oraya getirmiş.
Bak.
Sivas yolunu buraya vermiş adamlara. Adamları bir daha geri döndürdük Fatsa'ya.
He.
Yani demek istediğim şu. Herkes geçiyor bu yollardan. Bu yollara verin kardeşim.
Geçiyor. Doğru.
Bu yollara hizmet edenlere destek verelim.
Doğru. İnşallah.
İnşallah en güzel e, yapmış olduğumuz ibadetler inşallah Peygamber Efendimizin yapmış olduğu dualarda yap, bizim de dualarımız inşallah onun yüzü hürmetine kabul olur diyor, diyorum ben.
Ay başında görüşeceğiz inşallah. İnşallah.
Rabbim imandan Kur'an'dan ayırmasın. Sağlığımızdan da geri koymasın.
Amin. Amin.
Sağlık önemli. O yüzden sağlığımıza dikkat edeceğiz.
Amin.
Bugün şu parmak bir parmak iğne bassa ucuna, yani canın orada.
Ah Halim görüyor musun? Bir kamyon odunu taşıdım burnum kanamadı da.
Ya işte teyze sen şimdi ağaçların tepelerine çıkıyorsun. Avaş motorunu geziyorsun.
Hiçbir şey olmadı.
Çok tehlikeli işler yapıyorsunuz. Yani sen şimdi sen şimdi izliyoruz.
Ya ben biliyorsun
Yani millet korkuyor senin. Ya kadın buradan ya giderse ya gitmezse.
ya, ya işte gitmem.
İşte bu şekilde de yani e, kendini de riske atmayacağım biraz bazen.
Ya bu kaza kendi başıma gelmedi.
Ya biliyorum, farkı biliyorum. Kazanın nasıl olduğunu.
Ya akacak kan damarda durmaz.
Ya olacak. Durmaz ayrı konu da yine de dikkat etmek gerekiyor. Yani şimdi yani biz kendimiz kendimizi kayadan aşağı atmanın bir anlamı yok.
Yani bu dünyaya geldim.
Yani bu kan akacak deyip de Yani tedbirini alacaksın yine.
Şimdi bu dünyaya geldim. Hayatımı hep böyle işlerle geçirdim. Bundan kanamadım. Bu olacakmış. Yani öleceğine olacağına öyle durulmaz. Allah benim kaderimi öyle yazmış.
Yok şimdi bakın bak. Bazı şimdi teyze kaderi bazen yanlış yorumluyoruz.
Nasıl yorumlamamız lazım?
Şimdi kader yani ya benim kaderimde bu vardı. Sen git çürük evde dur. Benim kaderim böyleymiş. Öyle bir şey yok ya. Kader anlayışı bu değil yani. Sen önce binanı sağlam yine yapacaksın. Tamam mı? Ha temelini güzel atacaksın. Direklerini sağlam dikeceksin. Ha ondan sonra ev yıkılır, ona bir şey demem. Ama sen evin altındaki direği kes. Kolonun, dükkanın görüntüsünü bozuyorsun. Direkleri kes. Ondan sonra bu benim kaderimde. Böyle bir kadercilik yok. Kadercilik anlayışını biz bazen yanlış anlıyoruz. Yani şimdi arabanın freni patlamış. Patlak frenle arabaya biniyorsun. Ya bu benim kaderimmiş deyip de suçu kadere atamazsın.
Yok.
Tedbirimizi alacak. Pe- Peygamber Efendimiz bile e, atı sağlam kazığa bağlanmış.
Doğru.
Önce tedbirini almış, sonra takdiri ilahi Allah'tan de, dermiş.
Allah'tan.
Yani o yüzden şimdi sen şimdi iyi hayvanları salalım bahçeye. Kaderi böyleymiş hayvanların demenin bir anlamı yok.
Yok.
O yüzden tedbirini alacaksın. Dikkat edeceksin.
Bu kadar kötü kader.
Ee, e, dikkat edeceksin. İnsanlar e, kaderini kendisi çizermiş biraz da. Dikkat ederek tabii dikkat edeceksin yani. Dikkat etmeden bu işler olmuyor.
Evet.
Rabbim inşallah bir daha kazalar belalar göstermesin.
Kimseye göstermez.
He, kimseye göstermesin. O yüzden şimdi e, kaderi biraz da iyi anlamak gerekiyor.
Hiç kimseye göstermez.
Yani böyle te- tedbirini alacaksın. Takdiri Allah'a bırakacaksın.
Evet.
Böyle.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık.
Heh, öyle. Biz de şimdi biz de toprak çekiyoruz. Ee, Korgan'da e, ordumuz Ordu Korgan'da e,
Evet, toprak çekiyor. Yapan kişi de
e, fabrika kuruyorlar şimdi. E, inşallah güzel hizmetler yapıyorlar memleketimize.
inşallah
Girişimci kardeşlerimiz var. Fatih Baş. Ona da buradan tebrik ediyorum. E, fabrika kuruyor. Biz de oradan toprak çekiyoruz traktörümüzle. Boş durmuyoruz. Gidene kadar hem köyün tadını çıkartıyoruz. Şimdi İstanbul'a gittiğimin daha böyle şey ortam bulamak.
bulunmaz.
Yani ortam bulamıyorsun. İşe güce dalıyorsun.
Sen ne zaman gideceksin Ali?
Allah nasip ederse e, bugün gideceğim ama şimdi toprak çektiğimiz için e, yarına erteledik. Yarın da çekersem yarından sonra giderim inşallah. Nasip kısmet.
Bir akşam bir oturalım şöyle diyecektim de.
Nasip kısmet teyze. Otururuz bir gün.
Gitme.
Şimdi inşallah.
Anneannelen de getir, babaannelen ha burada bir otururuz, bir ızgara yaparız, bir anlatırız, konuşuruz, yeriz, içeriz.
Şimdi söz veremem.
He.
Her an gidebilirim.
He.
Çünkü araba hazır.
Kafa dolu.
Ee, şu anda işler de yoğun.
He.
Yani abi bir iki gün sıkışıklığım var. Ondan sonra her an kaçabilirim.
Olsun. Allah'ım kazasız belası gitmeye nasip etsin.
Amin cümlemize, cümlemize inşallah.
Sana giderken kurabiye yapardım. Sen seversin teyzen şeylerini.
Teyze bu ara e, rejimdeyim.
Allah Allah.
O yüzden kurabiye yiyemeyeceğim.
Fazla, fazla, fazla göbek yapmış.
Allah Allah.
O yüzden fazla e, kurabiye ye.
Yo sen öncekinden göbeğin verdin ki.
Tabii bir on kilo verdik canım. Çalışıyoruz.
Onu sen gittin mi yersin orada.
Ya teyze şimdi iş icabı mecbur yiyorsun.
Ha iş için.
He.
Şişmanlık da yakışmıyor vallahi.
Ya yakışmıyor da ne yapalım şimdi? Ee, şimdi çalışıyoruz.
Sen şimdi hanım da güzel yapmış. Hanım da güzel yapmış, güzel yapmış.
Çalışıyoruz şimdi. Yani tabii yemek güzel oluyor benim.
Bizim yemeklerimiz güzel olur, yeriz biz.
He.
Her öğünde otururuz.
Karadeniz'in zaten Karadeniz'in yemekleri güzel oluyor genelde. Et türü fazla yok ama e, genelde sulu yemekler çok yeşillik.
Evet.
Karadeniz'in yeşilliği meşhur. Merücen. Merücen herkes bilir. Kaldürük.
Mercan var mı? Bu sene mercan var mı?
Kaldürük. Başka ne vardı? Nünük.
He.
Isırgan otu. Yani bahçede ne bulurlarsa yemek olarak sofraya gelebiliyor.
Oh.
Doğru mu?
Tadı yerinde.
E, aynen öyle.
Neyse gittim arayacaksın ama ısırganı ısırganı bulursun.
İnşallah. Oldu teyze. Bana müsaade var değil mi?
Müsaade senin gülüm.
Ben şimdi canın sağlığı tekrar geçmiş olsun.
Senin bir diyeceğin emrin var mı? Sağ ol canım benim.
İnşallah Rabbim en kısa zamanda şifanı verir.
Allah razı ol geldiğiniz için.
Sadakalarınızı bol bol verin. Bol bol sadaka verin.
İnşallah.
Sadaka verilecek yer çok var.
İnşallah.
Eğer ben param çok, sadaka veremeyim diyen bana ulaşsın.
Ana sen
Ben bana da güvenebilirsiniz. Kimsenin bir kuruşunu yemem. İstediğiniz yere de istediğiniz gibi ulaştırırım.
sen verirsin de yeme.
Ha, biliyorsun. Yani biliyorsun. Anlatmaya gerek yok.
He.
Oldu, bana müsaade, tekrar geçmiş olsun. Allah Rabbim şifa versin. Hepinize hayırlı akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Allah razı olsun.
İyi akşamlar.
Herkese selam.
Hadi iyi akşamlar.
Bunları gidecek herhalde. Ha domates.
Öyle işte. Bugün nerede geçti?
Bitti. Bugün de geçti.
Hı.
Bugün de geçti.
Bizim Kenan nerede ki ya?
Geliyor. Gelecek.
Ne evde?
Fasulye topluyor.
Size mi?
Ya
Yok ya.
Ne fasulye topluyor ya?
ne bileyim toplu bir şeyler. Oh.
Allah Allah.
Epey oldu geldi be.
Hı?
Bayağı oldu geldi be. Yani olsa bir bayağı oldu be.
Oldu ya.
Kaç gün, kaç gün oldu.
Evet.
Hey. Günler geçiyor. Geçen hafta dedik daha var bir hafta süresi bir baktık geldi.
Hı.
Geldi.
Şimdi canı istemiyor gitmeyi değil mi?
Alıştık şimdi.
Alıştın da canı da istemiyor.
Ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Gitmek zorundayız.
Hı?
Ne yapacağım ben?
Gitmek zorundayız ya.
Ya öyle tabii ya.
Yani bir zamanda durursun.
Öyle.
Bir zamandan sonra, sonra duramıyorsun.
Öyle öyle.
Durursun da duramıyorsun.
Ben bile özlüyorum yani.
Özlemedim ben hiç ama.
Hı?
Ben özlemedim bu tarafını.
Ya ben
Özlemedin mi? Neden?
Ben, burada daha iyi belki şeyde böyle havalarda.
Ne bileyim ben o yanı özlüyordum gerçekten.
ya telefonlarla şimdi görüşüyorlar dedim çocuklar onun için bütün gün telefonlarla.
Bilmiyorum ben özlemedim.
Ha.
Çocuklarla konuşuyoruz zaten.
Bütün gün.
Ya ben tamam ben de özlüyorum. Hem çocuklar da özlüyorum hem onu da özlüyorum. Çocuklar olmasa özlüyorum.
Özlemedim işte.
Allah.
Özlemedim.
Burada bir şey yok. Nasıl?
Yok ama ne burada daha canım sıkılmıyor, burada şey etmiyor.
Allah Allah. Yok ya ben ne bileyim. Ben o yanı özlüyorum gerçekten. Ben o yana büyüdüm o yanda. Onun için özleyemem yani. Ne bu on üç on dört yaşında o yana gittim ben. O yana daha iyi geliyor bana.
Alışmış.
Allah Allah.
Ne?
Kim aradı?
Mustafa falan ha.
Bizim Mustafa.
Bak.
Niye bakmadı?
Derdi bitmez.
Derdi bitmez.
Dur, dur ya.
Geçmiş olsun arıyorlar ya.
Ya dur bir ya. Çekim yapıyoruz.
Uf.
Muhabbet ediyoruz bir beş dakika.
Ne yapacağım ben ya?
Kapatıyor biraz. Sen de otur öyle gidecekler mi?
Siz.
İyi oldu.
Ha, öyle otur beş dakika da konuşuyor işte.
Heh. Niye bu akşam kalsaydınız ya?
Yok.
Yok.
Giderim ya.
Ocağı da rahatsız.
Anlamaz.
Ya. Gidelim. Ne yapalım?
İşler bitti mi? Dertler çıkıyormuş.
Yok birdenbire oldu hocam. İyi, iyiydi o.
Allah'ım hastaneler düşürmesin, hastanesiz de yapmasın.
Evet tabii.
Dert girmesi kolay da çıkması zor. Sen ne yaptın Kenan?
Fasulye. Fasulye çıkmaz değil mi daha?
Yok, fasulye çıkar kesme.
Ha?
Aha bak burada fasulye var.
Hiç fasulye.
Sen ne, nereye kestin Kenan?
Ya orayı düzelttim, fasulyeler aldım. Kışlık götüreceğim ya.
Ha, bir şey kesme hiç. Yok.
Ya bu sene fasulye yok ki. Bak avaşlarda var Kenan.
Ya olanından götüreceğiz işte bir şeyler.
Tamam.
Bak bak.
İki tane bostan var, alın içinden.
Bostan götür, oğlan yedirsin bostanları.
Ha, taze taze.
Bak parayı düşürüyormuş, görüyor musun?
Hepimize.
Adamın evi varmış.
Evet, tabii.
Aramış.
Sen onu bugün toplamayacaktın onu sen gene.
Tabii ne zaman gideceğiz
Gideceğin gün toplayacaktın.
Beni acele ettin mi?
zaman.
Ya?
Toplama mı?
Şimdi değil ona, gideceğin gün topla.
Onu götüreceğiz ya.
Bırak dolaba koysun, bırak. Aziz Allah.
Akşam mı?
Muhammed'den Resulullah.
Ne yapayım?
Ne yapacağım işte. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Eskiden ne fasulye vardı ya.
Şimdi
He?
Nerede ya? Eskiden fasulye vardı dünyada.
Canan benden fasulye istemişti Tuğçe ama.
Eskiden çoğdu.
Aha, anası da gördü yani.
Yok yok. Yok yok fasulye yok.
Keşke olsa. Bende bile yok.
Kenan bunları yukarı bırakırsın.
Niye?
Olsa ne olacaktı yani? Beş kilo fasulye var şeyde.
Ha. Tamam.
Atar ya yola kalmak.
Hı?
Bulabilirsem yayla fasulyesi gelirse anca öyle alacağım.
Nereden alacaksın ki?
Korgana gelirse.
Olsa biz alacağız.
Bu sene fasulye yok diyorlar. Kadın öyle diyor. Bu sene fasulye olmadı diyor yaylacılar.
Yok ya bu sene fasulye yok yok.
Sadece bizde değil yani.
Fasulye yok bu sene. Çağrı bize değil.
Kenan da şimdi bir beş kilo toplamış da Cemile götürecek.
Hmm.
Ya ne çıkarsa toplar ya.
Dursun ya şimdi.
Yok yok fasulye kapatacağım ben onu. İki güne söktüreceğim. Daha olmaz onlardan bir şey.
Şey, Velal'in sıfatından söylüyorum bundan başkası almaz ama.
Neyi?
Şey.
Mallar yemiyormuş ki onların da. Salih'e söylerim.
Hı?
Salih'e söylerim.
Hı.
Kim yerse alır.
O fasulye sizin mi onlar?
Hı.
Evet. Yok mu sizinkilerde? Mal yok mu kardeş? Kimse yok mu orada? Sizinkilerde? Kayınçolar.
Bunlardan var yok ya.
Yapmadım.
Gülümü sattı mı hayvanları?
Yok daha gelmedi Ali'lerde.
Aileler bunlardan.
He he.
Hmm.
Bir karşıda.
Ee,
Daha mallar gelmedi.
Hı.
Hala bugün gitmiştik şeye cenazeye gitmiştik.
Hı.
Babana. Değil mi? Maalesef. Alan mı oldu seni?
Yok, değiştir konuyu.
He?
Konuyu değiştir, boş ver.
Boş ver.
Gerek yok.
Sağ olursa seneye buradayız. Sağ olursa.
İnşallah.
Geleceğim mi seneye yine?
Sağ olursa.
Fındık varsa bir de.
Tabii.
Yok değiller ama yine de var.
İşte yemek için alıyor, şey için alıyor.
Öyle.
Hı.
Gel gel. Gel gel gel.
Kız Salih, ömrüm olursa ölmezsem üstünü yaparsam iki tarafını da zaten buraya kiraya veririm geldim.
Satır. Ey.
Kiraya mı?
Hı.
<laughs>
<laughs> Mahmut, Mahmut enişte bir gün yemeğe gitse öder.
Yeter.
Hı.
Ha, bir milyon diyor.
He.
Yemeği o yedemez.
Gider gider.
Yorulur o.
O benim yanımda da kızla vallahi ne para kazandırdı, çalıştırdık onu.
Hı.
Yeter ki iş, biz var ya bu sene gittiğimiz yerde hiç yorulmadık biliyor musun?
Doğru.
Yok ben yorulmam.
Fındıklar yorucu değildi çünkü. Bir de iriydik ya Salih fındıklar. Patlak patlak böyle. Hiç böyle yorucu böyle tek de kara fındık yok. Hep göğ fındık. Parça parça.
Evet, yok fındıklar şey oluyor.
He.
Öyle oldu vallahi. Sen mi götüreceksin kardeşim?
Gene bırakma.
He.
Bir daha tabii.
Ben geleyim.
Ananasın sen bakarsın da. Git.
Ya ben gitmiyorum bu akşam.
Mama. Sen o kapıdan kova işte, sen bacadan git. Bir şey olmaz.
Ya bu akşam böyle gitmiyorum.
Niye?
Götüreyim mi?
Götür götür. Dur ısmarlaş bir dur.
Götürmeyeceğim.
Dur bir. Gideceği gün gidelim. Salihlerim.
Ne gün gidecek kesin?
Beraber gidiyoruz çarşamba günü.
Ha beraber mi gidiyoruz o zaman?
Çarşamba demiş.
Ha, gideceği gün, salı günü akşam gidelim ben.
Ara Adem'i gene bak. Adem, Adem demiş ki bir daha ara onu.
Tamam.
Adem arasın yiyeceğiz.
Üç kişiye gitti o zaman. Ha dört kişi. Bir de Şükrü var ya.
Şükrü de mi gidiyor?
Bizim Şükrü ya. Necati'nin oğlu.
O Güngören'e gidiyor ayrı otobüsle o.
Ha.
Şimdi,
Te, şeyden mi binecek?
O hastadan bile.
Ha.
fakat sen, sen bana valla çok, sana çok uyar. Sen tek karın değil mi orada?
He?
Malkara değil misin?
Evet
Kim?
Tekirdağ'da.
arkadaşlar.
Tekirdağ'da ineceğim ben.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz beni Tekirdağ bırakacaksınız.
İnşallah iyisinizdir.
Ondan sonra şeye gidiyorsunuz.
Bizleri
Siz ileri gideceksiniz.
Karın gelmiyor ki.
izlediğiniz için size teşekkür
Sen bizimle.
Ha?
ederim.
Ha gelmiş.
İyi ki varsınız. Sağ olun. Allah razı olun. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.
Bize destekler çıktığınız için teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladı.
Çok çok teşekkür ederiz. Allah'a
Hadi.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı
ısmarladık arkadaşlar.
Hadi.
günlerimiz olsun.
Sağ olasın seneye.
Balları.
Hadi Allah'ın izniyle.
Şey yapmazsınız siz.
Seni inşallah.
Hadi sağ olsun.
Ee, ben yola çıkacağım zaten. İsterseniz beraber gideriz.
Nasıl?
Şeye diyorum.
Sizi ben götürürüm de Sülük Gölü'ne.
Ha.
Beraber gideriz diyorum.
Tamam sorun yok be.
Tamam olur.
He, araşırız gene.